Halit. Hoş geldin.
Niye söylemedin abla bana? Ev sahibin diyorum ya. Tahliye kararını.
Ben seni görmeye gelmiştim Halit. Şikayet etmeye değil.
Bak ben bu işi halledeceğim, merak etme.
Halit'ciğim, böyle bir şeye gerek yok. Ben zaten buradan çıkacaktım. Daha ucuzunu bulurum.
Olmaz öyle şey. Benim yüzümden bu haldesin abla. Bu işi halletmek de bana düşer.
Halit, canım kardeşim. Her şey hallolur. Biz yeter ki bir arada olalım.
Eyvallah.
Arayıp yine ulaşamayınca ben de kalktım geldim doğum günün diye.
Kemal, yapma.
Ne yapıyorum ki? Tamam, biz ayrıldık peki. Ama doğum gününü de kutlayamayacak mıyım? O kadar mı yabancı olduk?
Tamam, kutladın, sağ ol. Ama şimdi müsaade edersen çalışmam lazım.
Dur. Önce hediyemi kabul et istersen. Ha, açmayacak mısın?
Sonra açarım. Kemal, bak gerçekten çok işim var. Tamam, teşekkür ederim. Kutladın doğum günümü. Ama bu kadar zahmete girmemeliydin.
Niye bu kadar bozuluyorsun anlamıyorum ki.
Ya biz ayrıldıktan sonra bir daha birbirimizi aramayacağız, bir daha birbirimizi görmeyeceğiz diye karar almadık mı?
Kararı sen aldın. Ben de saygı duydum.
Ama yine de geldim buraya.
Ya yaptığımda yanlış olan ne var? Artemis, hayatında biri mi var?
Evet, biri var. Ve eğer bana biraz değer veriyorsan bir daha beni arama Kemal. Lütfen.
Ne haber?
Hoş geldin Halit.
Hoş bulduk. Her şey yolunda mı?
Yolunda yolunda. Bizi tanıştırmayacak mısın Artemis?
Tanışalım. Halit Karaduman ben.
Komiser Kemal Aras. Artemis'in eski nişanlısı.
Hı.
Kemal de eski günlerin hatırına bir uğrayıp doğum günümü kutlamak istemiş. Şimdi de gidiyordu. Değil mi Kemal?
Evet, evet.
Güzel dövme.
Eyvallah.
Neydi anlamı? Kefaret miydi? Bandırmada çok yaptırırlar.
Orada yaptırdım zaten.
Sık gider misiniz Bandırma'ya?
Yok. Yeterince gördüm. Bir daha gitmeye niyetim yok.
İyi, sevindim. Daha yeni tanıştık ya.
Ati çıkınca ortaya mazi silinmeli der eskiler. Ama kader de varsa nasılsa görüşürüz.
Ati. Güzel laf. Peki. Nice mutlu yıllara Artemis. Memnun oldum.
Eyvallah.
Halit gerçekten buraya geleceği aklımın ucundan bile geçmezdi. Anlattım biz, bir daha gelmez.
Sonra konuşuruz ya.
Sizi bekledi yemek için yediremedim.
Şirkette yabancı ortaklarla pazarlık uzadı.
Siz bir şey ister misiniz?
Teşekkür ederim. Yatacağım ben de. Çok yorgunum.
Peki iyi geceler.
İyi geceler.
Bir duş al istersen, insan ferahlıyor. Aç mısın, yemek hazırlayayım mı?
Aç değilim ya.
Nereye?
Yürüyeceğim biraz.
E dur şu saçımı kurutayım, ben de geleyim seninle.
Yalnız yürümek istiyorum.
Sorun ne Halit? Ne olur konuşalım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sen niye benimle birliktesin Artemis? Ha? Yani hayatını böyle sefil bir yerde harcayan bir serseriyle senin ne işin var?
Halit ne diyorsun sen?
Ya diyorum sen doğru düzgün bir yuvayı hak ediyorsun. Sana sahip çıkacak saygıdeğer bir kocayı. Ne bileyim işte bugün gelen herif var diye ne Kemal midir nedir onun gibi birini mesela. Doğum gününü hatırlayıp sana hediye alabilecek birini.
Halit lütfen saçmalama.
Artemis, kop benden ya. Ben sana hiçbir şey veremem. Yani sana verecek hiçbir şeyim yok. Daha doğrusu benim kimseye verecek hiçbir şeyim yok.
Ya Halit nereden çıktı bu ya? Ben hiç kimseden hiçbir şey istemiyorum ki. Ya ben sadece seni istiyorum, seni seviyorum Halit.
Daha kötü o zaman. Beni seviyorsan daha kötü ya. Çünkü ben hayatım boyunca beni sevenlere hep mutsuzluk getirdim.
Ya Halit ne olursun bak böyle söyleme. Her şeyi düzeltebiliriz.
Ya Allah aşkına neyi düzelteceğiz ya? Neyi düzelteceğiz? Nasıl düzelteceğiz? Düzelmiyor işte hiçbir şey.
Başka bir şey mi oldu? Bana anlatmadığın başka bir şey mi var?
Çok mu merak ediyorsun? Ev sahibi ablamın borçları yüzünden dışarı atmak istiyor.
Ne? Kimden duydun?
Ev sahibinden gittim kendim konuştum.
Ya tamam, tamam üzme kendini. Bir şekilde hallederiz.
Nasıl halledeceğiz ya? Allah aşkına bir söyle nasıl halledeceğiz?
Ya Halit yarın gider bankadan benim hesaptan ne kadar gerekiyorsa çeker öderiz ablanın borçlarını.
Ne diyorsun sen ya? Duymamış olayım ben senden para falan istemedim.
Ya Halit ne dedim ki ben? Gider çeker öderiz ablanın borçlarını dedim. Başka türlü nasıl ödeyeceğiz?
Vay be. Vay arkadaş ben senin gözünde demek böyle bir adam Artemis öyle mi? Sevdiği kadının aylarca çalışıp dişinden tırnağından arttırdığı parayı alıp gidip ablasının borcunu ödeyecek bir adam öyle mi? Sonra da adamım diye ortada gezeceğim. Vay arkadaş ya helal olsun sana. Vallahi helal olsun. Sen de böyle bir adamı sevmişsin ya helal olsun.
Halit sözlerimi çarpıtıyorsun.
Ya daha ne çarpıtacağım ya? Ablanın borcunu ödeyeceğim diyorsun. Küfretsen daha iyi.
Ya Halit kötü bir şey söylemedim ki ben. Gider ilk başta ablanın borçlarını öderiz dedim. Kötü olan ne var bunda?
Ya gerçi tabii sen de haklısın. Ben aylardır parasızlıktan sızlanıp hiçbir halt edemeyen salağın tekiyim ya.
Ya Halit ne olursun lütfen saçmalama.
Ya bırak Allah aşkına.
Ya ne olursun. Halit ne olur git.